Disprozyum, holmiyum ve tulyum. Bu seferki bölümde bu üç elementi beraber konu almamızın sebebi, bölümün isminden de anlayacağınız üzere elementlerimizin erbiya yani erbiyum 3 oksit içinde keşfedilmiş olmaları. Peki bu bölümde ele alacağımız üç element ne zaman keşfedildi? Her biri erbiyadan nasıl ayrıştırıldılar? Elementlerimizin keşfi sırasında ne gibi olaylar yaşandı? Elementlerin Hikayesi 29. bölüm başlıyor. 1878 yılıydı. İsveçli kimyager Per Teodor Cleve bir erbiya yani erbiyum oksit örneği üzerinde çalışıyordu. Bir başka İsveçli kimyager olan Carl Gustav Mosander tarafından geliştirilen yöntemi kullanan Cleve, önce erbiyadan bilinen tüm kirleticileri çıkardı. Bu çabanın sonucunda biri kahverengi, diğeri yeşil olmak üzere iki yeni madde elde etti. Elde ettiği kahverengi maddeye memleketi Stockholm'un Latince adı olan Holmia'dan esinlenerek Holmia adını verdi. Per Theodor Cleve'in bu çalışmasından haberdar olan İsviçreli kimyagerler Jacques-Louis Soret ve Marc de la Fontaine, gadolinit ve itriye örnekleri üzerinde yürüttükleri spektroskopik çalışmalar neticesinde element X diye bahsettikleri ve bilinen elementlerin spektrum çizgileriyle uyuşmayan bir element keşfettiler. Ardından bu elementin Cleve'in holmiyasında bulunduğundan bahsettiler. Yapılan ileri analizler, Cleve'in bulduğu şeyin bu yeni elementin oksidinin saf olmayan bir örneği olduğunu doğruladı. Saf oksit 1911'de, elementin kendisi ise metal halinde ancak 1939'da Henry Boehmer tarafından elde edilebildi. Elemente Cleve'in isimlendirmesine sadık kalınarak holmiyum adı verildi. Böylece bir element daha periyodik tablodaki yerini almış oldu. Bu bölüme konu aldığımız bir diğer elementimiz ise tulyum. Per Theodor Cleve'in erbiya ayrıştırmasında ulaştığı kahverengi ve yeşil olan iki oksitten yeşil renkli olanı bu yeni elementi içeriyordu. Cleve bu yeşil renkli okside İskandinavya veya İzlanda ile ilişkili bir antik Yunan yer adı olan Thule'den esinlenerek Tulya adını verdi. Tulyum o kadar nadirdi ki element üzerine çalışan ilk kişilerden hiçbiri elementin kendine has yeşil rengi gerçekten görecek kadar saflaştırmaya yetecek tulyuma sahip değildi. Mecburen spektroskopik analizde madde eklendikçe yoğunluğu artan iki adet soğurma bandı ile yetinmek zorunda kaldılar. Neredeyse saf tulyumu elde eden ilk kişi ise ABD'nin Durham kentindeki New Hampshire College'da büyük ölçekte çalışan İngiliz kimyager Charles James'ti. 1911 yılında saflaştırma işlemini gerçekleştirmek için keşfettiği bromat fonksiyonel kristalizasyon yöntemini kullanarak elementi elde etmiş ve sonuçlarını duyurmuştu.
Elementin isimlendirilmesinde Cleve'in isimlendirilmesine sadık kalındı ve tulyum adı verildi. Böylece erbiyadan çıkan bir element daha periyodik tabloya eklenmiş oldu. Bu bölüme konu aldığımız son elementimiz ise disprosyum. Fransız kimyager Paul-Émile Lecoq de Boisbaudran, 1886'da holmiya üzerine çalıştığı sırada yeni bir oksidi izole etmeyi başarmıştı. Daha sonra bu elde ettiği oksitten yeni elementi ayırmaya çalışmaya başladı. Saf metali elde etmek için oksidi önce asit içerisinde çözmek, sonrasında da amonyak ile hidroksiti çökertmek gerekiyordu. Lecoq de Boisbaudran bunu başarabilmek için 30'dan fazla deneme yapmak zorunda kaldı ve sonunda metali izole etti. Bunun üzerine elde ettiği elemente Yunanca'da elde etmesi zor anlamına gelen disprositos kelimesinden türeterek disprosyum adını verdi. İşte bu, erbiyadan izole edilen 3 element, disprosyum, holmiyum ve tulyumun hikayesidir. Böylece 29. bölümünde sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.